Gelişlerimde e, hemen hemen e, ayda en az bir kez Süleymaniye'de bulunan bin yüz elli rakımdaki yayla gölümüze arkadaşlarımızla geliriz. Burası etrafı ormanlarla çevrili, havası çok temiz. Yazın bunaltıcı sıcağından kaçtığımız bir yer. Bu göl maalesef kurumak üzere. İklim değişikliği, küresel iklim krizi bizim bu gölümüzü de vurmuş durumda. Ben çocukluğumda geldiğimde şurada bir orman var. Ormanın sınırında idi gölün büyüklüğü. Birkaç sene önce şurada birkaç yüz metre ileride idi. Maalesef bugün geldiğimiz noktada göl kurumuş durumda. Nilüferler ortaya çıkmış. Belki çok yakında bu nilüfer de, nilüferler de susuzluktan kuruyup gidecek. Ayrıca buraya gelen insanlarımız, burada piknik yapan insanlarımız maalesef çevrelerine dikkat etmiyorlar, özen göstermiyorlar. Hemen şurada kırık bir bira şişesi, teneke bir bira şişesi ve bir adet çok tuhaf bir şekilde mısır konservesi var. Yani burada mısır konservesinin ne işi var arkadaşım? Ya da sen bunları getirdin, niye bir poşetine koyup geri götürmüyorsun? Yine şurada ileride bir şişe görüyorum, bira şişesi. Orada bir teneke bira şişesi görüyorum.
Eğer burada kışın kar yağmazsa işimiz gerçekten zor. Çünkü bu göl aynı zamanda Buldan'dan Büyük Menderes Nehri'ne kadar uzanan, Sarayköy sınırına kadar uzanan Buldan Ovası'nın, Buldan Ovası'nı besleyen yeraltı sularını besleyen kaynak. Ovadaki çiftçilerimiz kuyularındaki sularını da kaybedecek. Bu da önümüzdeki yıllarda iklimin etkilediği tarımsal bir kriz, üretim krizi ne neden olacak? İnsan ne diyeceğini bilemiyor. Yani bu kadar güzel bir gölün kuruması gerçekten çok üzücü. Durum bu ve durum vahim.
Ee, gördüğümüz gölümüz daha önce çocukluğum yıllarımızda burası aşırı şekilde doluydu. Tabii küresel etkinin etkisiyle bir de yağışların olmaması, bir de temiz çalışmasının daha dikkatli olma şekliyle e, çöl haline gelmek üzere oldu. Bunun çözüm amaçlı kanal yollarının temizlenmesi ve yetkililerimize buradan seslenmek istiyoruz. E, kısa süre içinde bir çözüm hali bulmak temelimiz ediyoruz.